Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi benden istediğiniz üçlü ilişkiler açılımı yapacağım. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişilerle neler yaşıyor? Oradaki süreç nedir? Ne şekilde ilerliyor? Şöyle bir bakacağız aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiye. Şöyle bir başlayalım bakalım aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi neler yaşıyormuş diye. Çünkü bu açılımı çok istiyorsunuz benden. Aklınızdaki kişilerle görüşemediğiniz için tabii ki benden haber almaya çalışıyorsunuz burada. Çok doğru. O yüzden yani ben de sizi kırmamak için buradan cevaplar vereceğim, bilginiz olsun. Çünkü aşırı derecede yani özelde de böyle çok istek alıyor. Lütfen üçüncü kişileri çeker misiniz, merakta kalıyoruz diye. Haber alamıyoruz, en azından buradan bir şeyler duymaya çalışıyoruz diye. O yüzden ben de sizleri kırmak istemediğim için hemen sizler için şöyle bir açılım yapmak istedim. Çünkü sizlerin de yani kaygılarını anlıyorum. Doğru, haklısınız. Kafanız karışık, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O yüzden de bir şekilde haber almaya çalışıyorsunuz. Ben de elimden geldiğince şimdi sizler için gördüğüm şeyleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişide şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye şöyle baktığımız zaman hemen olayları şöyle anlatıyorum size. Aklınızdaki kişi diyor ki yani ben üçüncü kişiyi evet gerçekten seviyorum veya sevdiğimi zannediyorum. Ona bir şekilde kendimi gittim, ispatladım, gösterdim. Onunla bir şekilde duygularım olduğunu zannettim. Onu kendi kalbimde olduğunu düşündüm diyor ama burada tabii sırtını dönmek zorunda kalmış bir süre sonra. Aslında gidip kendini birazcık göstermiş. Yani burada diyor ki hani ne seviyorum ne sevmiyorum, ben de anlamıyorum. Hani diyor tam böyle her şeyden uzaklaşıyorum, tam böyle sırtımı dönüyorum. Ondan sonra bir anda sevesim geliyor, bir anda aşık olasım geliyor diyor. Yani bir anda böyle nedenini bilmediği durup durduk yere böyle bir sevgi, bir aşk, bir duygu geliyormuş içine. Halbuki diyor ki yani ben üçüncü kişiyle aslında gözümün önünde görmüyorum. Orada tamamıyla elim kolum bağlı. Yani ama diyor ki bir şekilde ben bunları aşmak istiyorum. Şimdi zaten aranıza giren o üçüncü kişi de şunun farkında. Belki evli olabilirler. Belki hani topluma kendilerini gösterdikleri bir durum içerisinde olabilirler. Yani toplumun bildiği bir ilişki. Ama tabii ki yani burada aklınızdaki kişinin hayatında da yani araya giren böyle bir üçüncü kara kedi var. Yani aklınızdaki kişi diyor ki hani ben bir yol ayrımına geldim. Hani bu üçüncü kişiyi aslında diyor hani sevmiyorum ama bir şey var, sanki ona aşıkmışım gibi hissediyorum. Ondan sonra o şeyin etkisi geçince diyor ben tekrardan başka tarafa doğru gitmek istiyorum diyor. Çünkü kafasında biri var aslında.
Ama o kendi kafasının içindeki insanı ne seviyor ne sevemiyor. Ne yaptığını bilmiyor. Böyle laf çok icraat yok. Hani tam bu üçüncü kişiyi bırakmak istiyor ama olmuyor. Üçüncü kişiyle zaten ilişkilerini çevresi de onaylamıyor. Hani orada evet bir şeyler olmuş. Aklınızdaki kişi kendini oraya göstermiş ama aklı hala beş karış havada. Yanlış yöne gidiyor. Yani araları aslında çok böyle şey iyi değil. Aklınızdaki kişinin hayatına giren o üçüncü kişi onu terk edip gitmek zorunda kalmış. Sonra bir şeyler olmuş. Aklınızdaki kişi gerek parasal koşullar sebebiyle gerek başka başka etkilerin sebebiyle yine tekrardan kendini bu üçüncü kişinin yanında buluvermiş bir anda. Yani diyor ki ben bırakıyorum bırakıyorum kendimi yine bu üçüncü kişinin yanında buluyorum. Dönüyorum dolaşıyorum. Yine bütün yollar bu üçüncü kişiyle kesişiyor. Ben de anlamıyorum neyin içine düştüğümü diyor. Ben onu bırakıyorum, arkamı dönüp gidiyorum. Hop kendimi tekrardan bu üçüncü kişinin yanında buluyorum. Ama diyor nedenini ben de bilmiyorum. Çünkü öyle bir şey var ki burada ya parayla alakalı bir şeyler var. Üstüne biraz negatif etkiler söz konusu. Onlar da var ama yani diyor ne yaparsam yapayım kendimi şuradan kopartamıyorum. Bu üçüncü kişiden kendimi kopartamıyorum. Aslında diyor yani hani onunla yapamıyoruz ama ne onunla ne de onsuz yani olmuyor diyor. Yani bir şeyler hep kördüğüm gibi hani ben çıkmak istedikçe uzaklaşmak istedikçe yine kendimi diyor bu üçüncü kişinin yanında buluyorum. Ona kendimi severken kendimi değer verirken buluyorum ama neden böyle bulduğumu ben de anlamıyorum diyor. Yani burada bir şeyler böyle yerine oturmuyor. Bir şeyler böyle havada kalıyor arkadaşlar. Bir devam bakalım neler söyleyecek. Ya şöyle üçüncü kişi evet aklınızdaki kişiyle hani olsa dahi zaten bir şeyler orada tas tamam değil yani. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiden kendini geriye çekmiş. Ama her ne kadar da kendini geriye de çekse, ilerleyemeseler de o üçüncü kişiyle arasında blokajlar var. Yani ne gidebiliyor ne gelebiliyor. Böyle ortada kala kalmış. Ama ihanet var. Yani üçüncü kişinin burada canı yanıyor. Aklınızdaki kişinin çünkü gitmek istediği yer bambaşka bir taraf. Başka bir partner, başka biri. Belki bu kişi sizsinizdir, size gelmek istiyordur ama bu üçüncü kişi ne yapıyor, ne ediyor? Bu aklınızdaki kişiyi tekrardan kendine bağlamayı çok iyi başarıyor. Çünkü öyle yaman, öyle yaman biri ki yani ne istediğini çok iyi biliyor. Aklınızdaki kişinin aklı beş karış havada da olsa yine de orada yani bir şeylerden böyle kopmak istemiyor üçüncü kişi. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye karşı hani kendini geriye çekmiş aslında ama yine de bir şekilde barışıyorlar. Kavga ediyorlar, barışıyorlar. Aklınızdaki kişi uzak duruyor, sonra tekrardan barışıyor. Yani hep böyle bir üçüncü kişi de böyle aklınızdaki kişinin aklını çelme, onu kendine bağlama gibi böyle bir hamleler söz konusu. Çünkü orada tam yarım kaldık diyor aklınızdaki kişi. Tamam diyor istemiyorum, bitiriyorum. Ondan sonra hop diyor kendimi yine bir zaferle bu üçüncü kişiye doğru giderken buluyorum. Ama neden bulduğumu ben de anlamıyorum diyor. Yani aklınızdaki kişi de bir şeylerin farkında.
Şimdi burada yine böyle hani bir fırsat var. Yine bir fırsat olacak. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişi yine bir sırtından bıçaklayacak. Üçüncü kişinin yine bir canı yanacak. Yine böyle sabahlara kadar uyuyamayacak. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben gidiyorum artık. Yani o diğer aklımda hani yarım kaldığımız o diğer tarafa doğru ben gitmek istiyorum diyor. Eyleminde hani başka yöne doğru gittiği gözüküyor burada. Ama şöyle başka yöne de gitse yine bu üçüncü kişiyle arasındaki ilişki kopmamış, kopmuyor. Sadece orada savaşmıyor. Hani orayı atmıyor da tutmuyor da öyle ortada bırakmış yani. Orası öyle hani sığınılacak bir liman gibi onun için. Orada bir şeyler böyle hep yarım. Yani ne orayı sevebiliyor, ne oradan gidebiliyor, ne de oradan kalabiliyor. Çok değişik bir ruh hali içerisinde. Bir devam bakalım üçüncü kişiye karşı ne hissediyor? Orada neler oluyormuş? Şöyle bir bakalım. Ya zaten aralarında çoktan bir kıyamet kopmuş ama üçüncü kişi öyle sabırlı, öyle sabırlı ki yani taş olsa çatlar, o hala çatlamamış ama. Yani aranıza giren üçüncü kişi hala öyle bir şeylere böyle hani aklı da karışsa canı da yansa sabır gösteriyor. Sabrından çatlayacak ama hala da sabretmeye devam ediyor. Hani diyor ki bunca yıl sabrettim gene sabrederim diyor. Aklınızdaki kişi ne yaparsa yapsın bir türlü bitirmek istemiyor üçüncü kişi. Oraya sanki yapışmış böyle kene gibi. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben diyor hani değişip dönüşmek istiyorum. Ben böyle mutlu değilim. Ben hep hayal aleminde yaşıyorum diyor. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişinin yanında tükeniyor. Aslında diyor ki hani burası olmamam gereken yer. Burası yanlış taraf diyor. Yanlış yaptığını farkında ama tabii ki burada değişip dönüşmesi gerektiğini farkında ama aklınızdaki kişi kendini orada koşullandırmış. Yani şu olursa şunu yaparım, şu olursa terk ederim, şu olursa bitiririm diye orada bir hani şart koşmuş. Kendi sınırlarını, kendi çıkarlarını düşündüğü için üçüncü kişinin yanında hala yer alıyormuş. Ama şöyle bir durum var. Orada da zaten hani kendini oraya ait hissetmiyor. Orada evet yaraları hani iyileşiyor, yaptığı yolun yanlış olduğunu, gittiği yolun yanlış olduğunu falan fark ediyor. Ama yine de her ne pahasına olursa olsun orada bir şeyler böyle değişik. Yani bir şeyler istediği gibi değil aklınızdaki kişinin. Ama oraya karşı şunun farkında, yani o taraf üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi tüketiyor. Ona iyi gelmiyor. Aklınızdaki kişi diyor ki yani bu kişi bana iyi gelmiyor. Ben burayı bitirmek istiyorum. Ben artık diyor hani hayatımı başka bir insanla paylaşmak istiyorum. Ben burada yapamıyorum diyor. Ama üçüncü kişi ısrarla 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 yapışıp kalmış bu aklınızdaki kişiye. Aklınızdaki kişi de diyor ki yani gidiyorum, uzaklaşıyorum, bitiriyorum ama yine kendimi bu üçüncü kişinin yanında buluyorum. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum diyor. Yani çözemiyor neden olaylar böyle diye. Şu anda yani şunu farkında en azından, ben diyor buradan gitmek istiyorum. Hayatımı da kendimi de değiştirmek ve değişmek istiyorum diyor.
Ama şöyle en azından üçüncü kişi diyor hani o aklınızdaki kişiyi bırakmadığı için aklınızdaki kişi de diyor ki en azından burayı hani bırakmayayım. Yine burası dursun bir yerlerde, ben gideyim yine kendi hayatımı yaşayayım diyor. Yani orada böyle hani kurnazlıklar yapmaya devam ediyor. Yasak aşklar yaşamaya devam ediyor olarak gözüktü şu anda. Şimdi enerjiler sürekli değiştiği için bugün bu enerjide aklınızdaki kişi, bilginiz olsun. Orada evet bir şeyleri kontrol altında almaya çalışmış. Maddi manevi çok kayıplar, fırtınalar var ama kendi iç dünyasına yüzleştiği zaman diyor ki yani geçmişte hala unutamadığım bir insan var ve hala onun yasını tutuyorum diyor. Onu özlüyorum diyor. Zaten aklınızdaki kişi yani bu hani aklındaki olan diğer kişiyi biraz kendi iç aleminde yaşatıyor. Yani orada geçmişinden getirdiği bir insan var, geçmişinden düşündüğü, hala unutamamış. Bu muhtemelen sizsinizdir ve sizi hala unutamadığı gözüküyor burada. Hala size hasret kalmış, sizi özlüyor. Ama yani bu aşkı, bu sevgiyi de gizliyor. Bu üçüncü kişiye söylemiyor. Yani orası hani onun kontrol ettiği bir alan ya. Hani orada küçük düşmek istemiyor. Kendi sırrını bu üçüncü kişiye vermek istemiyor. Ama şunun farkında, diyor ki ben sıradan bir hayat istiyorum. Ama diyor yani bir şeyler değiştirip toparlamak istiyorum. Ama diyor hala ertelemek zorundayım. Hani aklınızdaki kişi orayda hani orayla alakalı konuları çok düşünüyor. Hatta bir yolculuk yapmak, bir seyahat, bir düzen değişikliğine gitmek istiyor. Çünkü artık üçüncü kişi de yani bir şeylerin farkında. Yani bir şeyler olmuyor. Aralarına böyle ayrılık giriyor, fikir ayrılığı giriyor, ayrılık konuları geçiyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor kafesin içine sıkışmış kalmış gibiyim, çaresiz hissediyorum diyor kendi kendine. Ama neden böyle bilmiyorum. Şimdi bir şeylerin burada değişip dönüşmesi gerektiğinin altını çiziyor aklınızdaki kişi. Ama hala burada bir yolculuk bile yapsa aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor hani geçmişte aklımda kalan o kişiye bile gitsem yine bu ilişkiyi gizli tutarım. Yani burada aklınızdaki kişi eğer size gelirse, yasak aşktaysanız, üçlü bir ilişkinin içindeyseniz aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyi de atmayacak, sizi de atmayacak. İkinizi de aynı anda götürmek, idare etmek gibi bir planı var yine. Bilginiz olsun, o yüzden pek de güvenmezseniz iyi edersiniz. Bugünkü enerji böyle, onu söyleyeyim. Çünkü her gün enerji değiştiği için bugün bu şartlarda bu şekilde düşünüyor. Şöyle bir devam bakalım gelen kartlara. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın demiş. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Hani gecikmeden hani size kaçsa bile burada egolar var hala diyor ya. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Aklınızdaki kişi evet aşkının peşinden gitmek isteyebilir, sizin peşinizden gelmek isteyebilir ama gelse de kendi egolarından taviz vermeyeceği için yine burada ilişki yarım kalır. Yani bir size gelir bir diğerine gider. İkinizi bir arada oynatmak gibi bir niyeti var. Aklınızdaki kişiden bugün bir cevap gelirse, yani bugünkü gelen mesaja veyahut da gelen bir herhangi konuşmaya, iletişime cevap vermezseniz iyi olur. Çünkü ikili oynamaya başlamış bugün yine. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Üçlü ilişkilerin enerjisi, hani buradaki o enerjisel boyutlar bu şekildeydi.
Şimdi aklındaki kişi gelirse yazarsa ne yapayım diyorsanız, bugün eğer gelirse bir eylem, bir adım gelirse bugünkü dönen insanlara lütfen taviz vermeyin kendinizden. Cevap da vermeyin. Çünkü gelirse ikinizi bir arada oynatacakmış. Öyle söylüyor. O yüzden ikinizi bir arada oynatacak insanlara güvenmezseniz çok iyi edersiniz. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. En azından bize bilgi verdi. Bilgi dolu bir açılımdı. Yani çantada kekliği yapmayın kimseye kendinizi. Kimsenin sizi kullanmasına izin vermeyin. Üçlü ilişkiler bugün dikkat etmek zorunda. Çünkü bir koltukta iki karpuz taşımak istiyor aklınızdaki kişi. Ve bunu da ikinizden de saklayacakmış. Hem diğer taraftan hem de sizden. Yani onun ipiyle kuyuya inmeyin. Bugün en azından bir dönüş olursa ona güvenmemeniz gerektiğine dair uyarı vermiş olayım. Yani uyarıyı ben vereyim. Ona göre şey yaparsa başka zamanlarda tekrardan dönüş yapabilirsiniz ama bugünkü gelen sağlam gelmiyor. Gizemlerle, sırlarla geliyor. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.